Merhaba. Bugün sizlere tıpayı kullanarak üst yanağı nasıl yukarı doğru kaldırdığımı göstereceğim. Tıpayı, herhangi bir mantar tıpayı dudaklarımızın arasına yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Tıpayı kullanmamızın sebebi dudaklarımızın etrafında herhangi bir çizgi, kırışıklık yaratmamak için. Ve parmaklarımızla tıpayı tutuyoruz. Daha sonra şu elmacık kemiklerimize doğru odaklanarak onları yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyoruz. Bu hareketi yaparken yanaklarımızı şişirmiyoruz. Herhangi bir şişirme, hava ile şişirme hareketi yok. Hareket böyle. 20 sayı yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.